Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. An Ömer radıyallahu teala anh, eturavne hâzihi tarihaten veledeha finnâri. Allahu erhamu bi'ibadi min hâzihi bi velediha. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebi aleyhissalatu vesselam. Ömer radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz aleyhissalatü vesselam'a esir olan bir kabile ziyarete geldi. Onların içerisinde bir kadın vardı arkadaşlar. Çocuğunu kaybetmiş idi. O kendi çocuğunu kaybetmenin acısı ile nerede bir çocuk görse o çocuğu alır, bağrına basar, emzirirdi. Sonra kendi çocuğunu bulunca aldı çocuğunu, emzirdi, bağrına bastı, kokladı. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadına işaret ederek şöyle buyurdu. Eturavne hâdihi. Şu kadını zanneder misiniz ki tarihaten, atıcı olarak veledeha, kendi çocuğunu finnâri, ateşe atıcı olarak zanneder misiniz? Bu kadın çocuğunu ateşe atar mı? Mümkün mü? Diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara sordu. Arkadaşlar, geçen dersimizde de söylediğimiz gibi bir kadının çocuğuna olan merhameti Allah'ımızın rahmet tecellisinden mütevellit olduğunu söylemiş idik. Yani bir kadın, bir anne çocuğuna ne kadar şefkatlidir, ne kadar merhametlidir, ne kadar acıyıcıdır. Bir baba çocuğu için ne kadar fedakardır, ne kadar cefakardır. Yemezler, yedirirler, içmezler, içirirler, giymezler, giydirirler. Soğuk demezler, sıcak demezler, üşüdük demezler, yorulduk demezler. O çocuğu bakmak için, yetiştirmek için, büyütmek için, adam etmek için, vatana, millete hayırlı bir evlat etmek için ne yaparlar? Çaba sarf ederler arkadaşlar. Hiçbir şekilde gocunmazlar. Hiçbir şekilde ben sana şunu yaptım da çocuğuna asla böyle bir şey demezler. O kadar yaptıkları fedakarlıkları o çocuğun başına da kalkmazlar arkadaşlar. İşte anne ve babalar böyledirler. Çocuklarına karşı son derece merhametlidirler. Ama milyonda bir hadiseler vuku bulabiliyor. Bazı çocukları işte annesi işte sokağa terk edebiliyor. Kendisi Alman olan bir hanım kardeşimiz Müslüman oldu. Çocuğunu işte bir sıkıntıdan sonra çocuklarını terk etti. Çocuklarını artık görmek istemedi. Bu hadiseler vuku bulabiliyor. Ki bize bazı şeyler geliyorlar. Bu böyle şeyler soruyorlar, fetvalar soruyorlar. Bir kadın doğum yapınca çocuğundan nefret edebiliyor. Böyle hadiselerde vuku buluyor. Veyahut da çocuğunu kaybetmesi neticesinde, düşük yapması neticesinde diğer çocuklarını görmek istemiyor. Böyle hadiseler vuku buluyor.
Cinlerin ve şeytanların tasallutu söz konusu olabiliyor. Veyahut da şizofreni bir hadise vuku bulabiliyor. Doğum esnasındaki o annenin ruh halinin bozulması neticesinde olan hadiseler böyle olabiliyor arkadaşlar. Yani böyle milyonda bir bile görülemeyecek derecede az olan bu hadiseleri genellemek ve bir anne babayı çocuklarına karşı onların zararını isteyen gibi göstermek asla caiz değil, asla doğru değil, asla mantıklı değil, asla insaflı değil, vicdanlı değil arkadaşlar. Bir anne baba asla kendi çocuğunun kötülüğünü istemez. Kötülüğünü, zararını istemez. Onun kötü olsun istemez. Vatana, millete hayırlı bir evlat olması için gayret eder. Helal lokma onları yedirmek için hani saçımı süpürge yaptım tabiriyle anne ve babaların bu kadar fedakarlıkları bütün insanlarca, insaflı insanlarca malumdur arkadaşlar. Böyle ferdi bir olayı genelleyerek ve bir şeye, bir inanca, İslam'a mal ederek veyahut da bir cemaate mal ederek veyahut da bir topluluğa mal ederek veyahut da bir ne bileyim gruba mal ederek insafsızlık yapmak asla doğru değil. Allah Zülcelal Hazretlerimiz hepimizi iftira etmekten ve iftiraya maruz kalmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyuruyor. Şu kadıncağız kendi çocuğunu ateşe atabilir. Düşünüyor musunuz? Öyle zannediyor musunuz? Hayır ya Resulallah, asla böyle bir şey düşünemeyiz. Takati getirdiği müddetçe onu ateşe düşmemesi için, yanmaması için gayret eder. İşte Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devamla şöyle buyuruyor. Allahu erhamu bi ibadihi. İşte Allah bu kadına, kadının çocuğuna olan merhametinden daha fazla merhametlidir kullarına diyor Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Min hazihi bi velediha. Bu kadının çocuğuna olan merhametinden daha merhametlidir kullarına. Yani kullarını, bu kadın çocuğunu ne kadar acıyor, Allah Zülcelal Hazretlerimiz kullarını bu kadının çocuğunu acımasından daha fazla acır. Onun için bir kitap gönderir, onlara bir peygamber gönderir, onlara vaaz ettirir, alametler gösterir ve Mevla Teala yeryüzünden bittirir, gökyüzünden yağdırır, onları yedirir, içirir. Öyle Erhamur Rahimindir bu Allah Zülcelal Hazretlerimiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.